Evet, ana sınıfı bayağı ilgiyle izliyor. Aferin bak, en güzel seyircileriniz bunlar ha. Hem de en minik. Her zaman böyle güzel <laughs> seyirci bulamazsınız. <laughs> Çocuklar ne söyleyeceksiniz?
Gel gel.
Haydi bakalım. Biliyorsunuz. İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, eller seni bulur. Şeyler yapabilirsen güzel gözlerin için. Geçeni anlat, adı senin için hele bir gel. Uzaklar sana gelir hep, hele bir gel. Güzeller beni bulur, seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi, İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Şeyler yapabilirsen güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat, masaldır senin için. Hele bir gel, bunlar sana gelir hep, hele bir gel. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi. Burada alkış var.
Aa, ne kadar süpersiniz. Çok sağ olun, ayağınıza sağlık, emeklerinize sağlık.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ne kadar güzel çalıyorsunuz, ne kadar güzel söylüyorsunuz. Aferin size. Vallahi çok beğendim.
Evet.